Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere evlerimizde ve iş yerlerimizde bulunan güvenlik kameralarımızdan görüntüleri mobil cihazlarımızda nasıl izleyeceğimizi, nasıl kayıt alabileceğimizi anlatacağım. Bunun için arkadaşlar güven, mevcut güvenlik kameramıza internet bağlantısını oluşturmamız lazım. Biz modemimizden kablo yardımı ile kablolu bağlantımızı oluşturduk. Sizler de e, kablolu bağlantınızı oluşturduktan sonra arkadaşlar e, Android ve Apple cihazlar için özel programlar var. Biz şu an size e, Android telefonlar için kullanacağınız programı göstereceğiz. Ama açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına Apple cihazı olanlar için önereceğimiz programı da koyacağız arkadaşlar. İsmini oraya yazacağız. Oradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu programın ismini şöyle gösterelim. Xmeye. Evet, bu Xmeye'yi indirdikten sonra e, üyelik işlemlerini yapıyorsunuz. Üye oluyorsunuz bu programa. Daha sonra arkadaşlar programı başlatıyorsunuz. Biz daha önce üye olduk. E, şöyle gösterelim. Sol üst köşede arkadaşlar Q R kod seçeneği var. Ona tıklıyoruz. Q R kodumuzu açıyoruz. Daha sonra güvenlik kameramızdan yapacağımız işlemler var. Ana ekranımıza mouse'umuzla geliyoruz. Sağa tıklıyoruz. Burada hızlı kurulum var. Bu hızlı kuruluma tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ileri diyoruz. Bir daha ileri diyoruz ve üçüncü kez, son kez ileri dedikten sonra Q R kod sekmesi çıkıyor. Daha sonra arkadaşlar cihazlarımızı eşleştiriyoruz. Şu gördüğünüz kodu o kodla eşleştiriyoruz. Biz eşleştirdiğimiz için arkadaşlar şöyle yapalım. Eşleştirdikten sonra burada kameranız çıkacak. Kameranız çıktıktan sonra şöyle basıyoruz arkadaşlar. Burada kameralarınız geliyor. Kamera bir, kamera iki. Bizim arkadaşlar iki tane kameramız var. Şöyle gösterelim. İkinci kameramızı açtık. Evet, burada e, bazı sekmeler var. Mesela buradan anlık fotoğraf çekebiliyoruz. Görüntü alma başarılı. Anlık video kaydı yapabiliyoruz. Şu an sayıyor mesela. Kaç saniye almak istersek ona göre durduruyoruz. Mesela durduralım. Kayıt başarılı. Buradan ses ve mikrofonu da açabiliyoruz. Bizim ses, e, güvenlik kameramızın ses özelliği olmadığı için yapamıyoruz ama sizin varsa yapabilirsiniz. Arkadaşlar şuradan tam ekran yapabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tam ekran. Buradan arkadaşlar zoom yapabiliyoruz ileri geri bu şekil. Daha sonra arkadaşlar e, burada geçmişe dönüp kayıt alabiliyoruz. Mesela şöyle. Şuradan gününü seçebiliyoruz. Biz mesela şöyle biraz geriye gidelim. Ayın yirmi birinin kayıtlarına bakalım. Buradan saatini seçiyoruz. Şöyle. Şu an dört, şu an beş, altı. Şöyle ilerliyoruz. Mesela.
Şu an evet, sabah sekize gelelim. Evet. Mesela şu an ayın yirmi birinin sabah saat sekiz sıralarındaki görüntüleri izleyeceğiz geçmişe dönük. Buradan arkadaşlar kayıt yapabiliyoruz. Mesela buradan geriye sardırdığında yine aynı bu şekilde şu an hızımız bir x. Buradan hızımızı da ayarlayabiliyoruz. Ona göre kaydımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an saatimizi sekiz otuz yaptık. Mesela arkadaşlar buradan, eee, geçmişe dönük kayıtlarımızı izleyebiliyoruz. Bakın burada arkadaşlar saatimizi şu şekilde ilerletiyoruz. Mesela on oldu. Evet, ilerletiyoruz. on iki buçuk oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde buradan da kayıt alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Apple cihazlar için farklı bir program kullanıyoruz. Android cihazlar için sistem bu şekilde. Ve arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda sorularınızı paylaşabilirsiniz. Bunları yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi günler.